Merhaba gençler, Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins bölümünde sizlerle beraberiz. Ruckus'ın yeni gelen kıyafetiyle oynayacağım. Bunu herkes alabiliyor abi. Default yani normal standart kıyafeti bu biçimde olacakmış. Ruckus'ın kostümü benim bayağı hoşuma gitti. Tabii ki bu bölgede de bayağı işime yarayacak takımda ki adamlarımız bayağı iyi gözüküyor.
Time to destroy our enemy.
Hedef üzerinde kullandığımız itme alanı iki katı daha fazla kuvvetli olur.
I'll be impressed if you know which direction to go first.
Gerek yok. Kaybettiğin cana bağlı olarak %30 daha kadar fazla hasar verir. Bu daha mantıklı abi. Ölürken daha fazla hasar vereceğiz. Evet, hemen kıyafete bakalım. B'den of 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 of. Efsane abi. Çok güzel kıyafet olmuş. Orijinaline 1000 basar. Eski kıyafeti çok dandirikti. Bu kıyafeti Hero'ya birazcık asimetrik bir tip katmış ama bence bunu ekstra bir kıyafet olarak da çıkarabilirlerdi.
Prepare for battle.
Yani ben daha çok severdim her iki türlü de. Problem olmazdı. Bu yeni bir kostüm olarak gelseydi bence daha iyi olabilirdi. Çünkü bence bayağı farklılık var abi. Toplara moplara bakacak olursak liman alıyorum her türlü. Ruckus'ta çünkü almam gereken bunlar.
4, 3, 2, 1.
Karşı tarafta Genos, Cassie, Androxus.
And so it begins.
Abo, Androxus'un yanında şey var la. Yeni çıkan diğer bir önceki hero da var. Vay anasını. Bir de Bomb King var abi. Tamam, takım yürür gibiyiz.
Please do something. We're sustaining damage. Thanks for the heals.
Bunu kim elliyor la?
First blood.
Oğlum heal heal.
You must wait. Thrusters firing.
Abi adamlar can bassa ölmezdim ha. Can basmadıklarından dolayı direkt öldürdüler.
How could you feel that?
Ortayı ne güzel alıyordum ya. Ortada ben durayım.
Much obliged.
Siz bakın. Var mı öyle ya ama? Herifin kafaya kafaya sektiriyordum lan.
They're firing on us! Hopefully they don't miss.
Escort the payload.
Meldan aferin la, kedi olalı bir fare tut yakaladın ha.
Enemy killing spree.
Rax baba. Gençler bir koruma ya.
Thanks for the heals.
Bak adamda hiç yılya verme yok ya. Sıfır ya.
Please do something. We're sustaining damage.
Target locked.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
Abi yediler bitirdiler ya. Herif triple kill aldı la orada. Alanın içerisine girmemiz çok kötü oldu ha. Herkes sırayla girdi girdi arka taraftan löpür löpür. Gelip bizi direkt orada patlattılar ha. Buna moral desteği alacağım abi. Ben tek kaldığım zaman yapıştıracağım takımı orada. Şimdi bak arkalarından bir geçeceğim. Bom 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 bebeğim. Şuradan hızlıcana gidersen beni görmezlerse çok iyi. Oh.
Bringing out the big gun.
Enemy killing spree.
They're firing on us!
Beni bırak, beni bırak, beni bırak.
Hopefully they don't miss. Thanks for the heals. Thrusters firing.
Meldamba. Oğlum ya. Heriflere tek başıma nasıl karşı koyamıyorum lan? Canına bak bir de ha. Vurdukça can mı dolduruyor? Ne halt yiyor la bunlar?
Finally, the end.
Oha ya. Bir aracı ilerletemedik ya la.
30 seconds remaining.
O kadar da adam öldürdüm ha orada. Neyse bizimkiler biraz olsun ilerletiyordur herhalde.
Much obliged.
15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Please do something. We're sustaining damage.
Overtime.
Abi tam aksi yerde. Oo.
Not yet.
Bebeğim var ya, son dakika kurtardım aracı. Yemin ediyorum benden başka şey yapan yok. Aracın yanında duran yok. Zaten yardımcı olmaları gerekiyor ama yardımcı pek olamıyorlar. Zorlanıyor adamlar da. Yaşam sökme alacağım. %10 can çalma kazanacağım abi. Her vurduğum adama karşılık bir tane vurma kazansam daha iyi olur. Adamın canı şeyden dolayı herhalde yükseliyordu daha deminki. Genos abi efsane hareketler yapıyor. Lin de arkasında pusuda yatıp onun sürekli onun sayesinde kendini kurtarmaya çalışıyordu.
Point spawning in 15 seconds.
Dostum benim. Kıyafete bak Ruckus'ın. Uç kuçum. Piu, piu. Çok güzel uçuyor. Ruckus'ın sırf F yeteneği yeter ya.
5, 4, 3, 2, 1.
Çok iyi kurtarıyor. Sağdan soldan hızlı kaçmanıza yarıyor. Q'yu da açtık mı tamamdır abi. Zaten alanın içerisine girdim mi Q'yu açıyorum. Kimse gelmiyor. Ben tek başıma girsem bile yeterli abi.
They're firing on us! Hopefully they don't miss. Thrusters firing. Thanks for the heals.
Gençler biriniz gidip öldürün ya.
Step into the light.
Enemy rampage.
Ağzına tükürdüğüm ya. Androxus'a bak ya. Ulan ezik Androxus öldük ya lan. Adam arkasını döndü gitti, dikkat ettiniz mi? Lan böyle şerefsiz olamaz ya. Adam böyle pislik ya. Arkasını döndü gitti ya la.
Please do something. We're sustaining damage.
Boşuna kullansak da. Lan bu bomba beni nasıl burada vurdu la?
Escort the payload.
Oh la, iyi kaçtım Androxus'tan ha. <laughs> Tam aldım kaçtım ha. Meldamba sana nasıl verdi lan o kadar bir saat ben vurdum adama. Heh, arabayı ben ilerleteyim, siz de bakın hacı. Anlaştık. <laughs> Zaten benim ilerletmem gerekiyordu. Vallahi ufak ufak ne vurursam hacı.
They're firing on us! Hopefully they don't miss. Much obliged.
Ana şeye bak lan, ne güzel kaçtı ha.
You must wait.
La la la, çok az canı kaldı. Ağzına tükürdüğümün.
Victory.
Ağzına tükürdüğüm ne güzel kaçtı lan sondaki, gördünüz mü? Efe bastı tam havada uçurdu. Tek kurşun, tek bir tane kurşun atsam alıyorduk. Allah, Genos toplu ölüm yaptı orada, çok iyi hareket çekti ha.
Don't be jealous.
The battle has begun.
Aynen bak burayı göstertiyor bak bak. Troll. Oo, var ya iyi oturtturdu. Beni de orada oturtturdu. Hiç izin bile vermedi. Androx'a da zaten can sağladı abi. Otomatikman tutturdu ama eğlenceli bir oyundu gerçekten. Yapıştırsa da güzeldi abi. Ruckus'la ne zamandır oynamıyordum, özlemişim ya. En iyi tank ben olmuşum. Zaten başka tank yoktu. <laughs> Yine gidip oynayalım, dur bakalım ne gelecek karşımıza. Abi şimdi şunu diyeceğim. Ben şu anda abi sen bunu nasıl oynuyorsun? Şu kadar paran ne kadar? Neden bu kadar fazla diye sorularının yanıtlarını hemen vereyim. Videoyu çoğu izlediyse er bilir. Soru sorarsanız cevap vermem zaten. Sorulara burada yanıt bulabildiğiniz için çünkü. Abi burası test serverı. Test serverına herkes giremiyor.
Daha doğrusu açıklama linkinde linkini belirttim. İsterseniz indirebiliyorsunuz. Bir nevi test sunucusu. Ama burası güncelleme çıktıktan sonra 2-3 gün boyunca açık oluyor. Ben bazen fazladan çekiyorum. Garanti olsun diye depo ediyorum. Onları birkaç gün sonra filan yayınlıyorum örneğin. Çünkü burası kısa süreli olduğu için hemen kıyafetleri deneyip sizler için videolarını hazırlıyorum bir nevi. Bunun aklınızda tutun, hani bilgisi olsun. Sonra abi ben ne yaptım? Sen nasıl giriyorsun hala filan diye sorular artık sormanıza gerek yok. Dediğim gibi burası sadece güncelleme geldikten sonra 2 veya 3 gün açık kalıyor. Ardından kapatıyorlar haliyle. Bunu her videoda sık sık belirtiyorum ama yine de bu videoda da buna yer vereyim dedim. Bu arada şampiyonlar listesine girdiğimde abi Meldamba'ya girecektim en son.
Maldamba.
Meldamba'nın bu kostümü gelmişti. Gördüyseniz ender bulunan kostümü. Bir de Meldamba'nın ilerleyen bölümlerinde bu kostümüyle oynayacağım. Bu bölüm değil de bundan birkaç bölüm sonra filan herhalde. 1-2 bölüm sonra da oynayabilirim. Hiç belli olmaz. Ayakları yeşil filan. Yılanı da şey böyle morumsu. Ama tabi orijinal bir tane Meldamba'nın kendi kostümü var. Onun üzerine diyecek hiçbir söz yok abi. Bu kostümü o kadar güzel değil açıkçası. Benim pek hoşuma gitmiyor. Ama gerçekten Torval'da yaptıkları kostüm dört dörtlük diyebilirim sizler için.
Torvald.
Evet, hemen kolay bir biçimde oyunumuzu buldu. Yine Ruckus'ı seçtim. Takımda Fernando, Genos, Zhin, Bumpking var. Karşı tarafta Drogos, Androxus, Lin, Makua ve yine Genos var.
Time to destroy our enemy.
Hadi bakalım abi, elimizden geleni yapalım.
I'll be impressed if you know which direction to go first.
Makua'nın olması bana çok yararlı olacakken karşı tarafta Makua alması kötü oldu abi. Fernando'dan artık destek alacağız. Bakalım onunla da elimizden gelen en iyisini yapacağız. Helion kostümü zaten bunda efsane gözüküyor. Bende de var ya abi. Çok iyi oluyor. Adamda da olması güzel gözüküyor böyle. Gösterişli. Bu birazcık hareketliymiş bu adam. Karşı tarafa göre daha böyle iyi.
Prepare for battle.
Çoğu oynadığım kişiyle yine karşılaşıyorum. Test serverına giren sayısı az olduğu için alıcısı da tabii ki ona göre değişiyor. Öncelikle liman alarak abi başlayacağım.
Excellent choice, me.
Çünkü takımda sağlam vurucu Lin var.
I'm here too.
Lin beni oturtturabilir. Drogoz da mesela. Gerçi Drogoz için patlayıcı almam gerekirdi ama önce havada Drogoz'u patlatmamız lazım.
5, 4, 3, 2, 1.
İnşallah bu takım arasından Drogoz'u patlatacak bir kişi var abi. O da Genos.
Let the battle begin.
O vurmazsa kimse vurmaz. Büyük ihtimalle de o vurmayacak. Ben vurmaya çalışacağım. Hadi bakalım ne yapacağız. Olabildiğince Fernando'nun kalkanı arkasında takır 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 millete çakmaya bakacağım.
They're firing on us! Hopefully they don't miss. It appears you need some help. Much obliged.
First blood.
Makua her an her yerden gelebilir abi. Şu an şuraya bakıyorum dikkat ettiyseniz. Ne oluyor lan?
Oğlum onu havada vuramazsın ya. Bomb King şu an Jort. Bizim adamlar iyi la, orta tarafı bayağı tuttular. Allah helal olsun ha. Hiç, hiç uğraştırmadılar. Allah razı olsun. Drogos bizim Bumpking'i trollüyor sadece, o yönden kötü. Onun dışında abi ben ilerliyorum. Diğerleri iyi tutuyorlar. Fernando orada bayağı adam oyalıyor ha.
Please do something. We're sustaining damage.
Boşuna vuruyorum ya. Makua'nın canı hiç gitmiyor. Oha çok vurdum ya.
Systems critical.
Bak adam hiç heal vermiyor ya.
Killing spree. Group up.
Finally.
Ağzına tüküreyim ya. Yemin ediyorum adamın can seviyesi benimkine göre çok fark ediyor. Oo, adam en sağlam hareketi yapmış zaten bana. Q hatayla bir vurmuş. Arkadaki var ya depo yerini patlatmış direkt. Çatlattı abi. Depo yerimi çatlattı adam. Makua ilk geleni direkt arkadan uçurmaya çalışacaktır büyük ihtimalle.
Hopefully they don't miss.
Abi.
Enemy rampage.
Bize bu numaralar yeter mi oğlum? Abi böyle bir şey olamaz ya. Ultimi nasıl yediler ya? Arkadan gidiyordum, ulti vurdum ya. Oha ya.
Enemy is unstoppable.
Şuna bak ya, ultim boşa gitti ya. İnanamıyorum ya. Acayip sinirlendim ya.
How could you shoot at me?
Makua düştü, tepinip duruyor arkada.
Enemy killing spree. 30 seconds remaining. Killing spree.
Abi oradayken hiç yapacak bir şey yoktu. Ağzım açık baktım yemin ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum ağzım açık baktım. Başka hiçbir şey yapamadım ha.
An enemy is savage.
Öleceğimiz kesindi.
15 seconds remaining.
No!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Please do something. We're sustaining damage. Shields engaged.
Abi şuna bak, elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum ama bizi yiyorlar ya.
1. Enemy rampage.
Bunların arkadan vurması lazım zihnin filan. İngilizcenin gözüne vurdum. <laughs> Alın kalkanları. Hızlanın dostlar. Ve yapıştırın. Öldürmeden gelmeyin. Sizden başka bir şey istemiyorum.
Point spawning in 15 seconds.
Vallahi 10 dakikada oyun bitecek la, şaka maka.
Pumpkin helal olsun. Vallahi elinden geleni yapıyor. Ne yapıyor la Pumpkin?
4, 3, 2, 1.
Oğlum herif hile açtı sanki ha. Bir şöyle hızlı hızlı gitti. Aa, bug'a girmiş. Bu sefer de Pumpkin girmiş lan. Lan şansa bak oğlum, biz giremiyoruz adamlarla löpür löpür.
They're firing on us! Hopefully they don't miss. Thanks for the heals.
Kalkan aç, kalkan aç.
Double kill.
Thrusters firing.
F F F F F.
Much obliged.
Hay tüküreceğim ya. Adamı görüp <laughs> öldüremedim, yarım saat orada oyalandım. Pumpkin bug'a girdi. Abi şu bug bir bana gelse lan ne güzel olur ha. WTF'den hemen yayınlarım ha. Kalkan olsun diye gideceğim adamların yanına da. İşe yaramaz şimdi. Karşıdaki hiç ulti basmıyor la. Karşıdaki adam hiç ulti basmıyor. Herife dayadım orada bayağı. <laughs> Benim sayemde biri ölmüş olabilir ha.
Please do something. We're sustaining damage. Thanks for the heals.
Ağzına tüküreyim, cana bak lan, cana bak lan. <laughs> Alan ya.
Enemy double kill.
Beni çekecek. O yüzden orada duruyorum. Çekemesin diye. Çakalın.
Finally, the end.
Ulan Zin ya. Oğlum çok item birikti la, dur alalım artık. Vallahi full bastım. Yaşam sökme de alabilirmişim ha vurdukça da neyse. Şimdiki el alırız. Şimdi ultiyle patlatacağım abi. Kimse araca bakmıyor zaten. Fernando neden atak yapıyor bilmiyorum.
Much obliged.
Acaba kime geliyor? Lan oğlum kaçtım lan bir de sağa doğru. Dur bakalım buradan kime vardı. <laughs> Ağzına tükürdüm ya. Geldi direkt beni buldu ya. Şuradan itemimizi de alalım da. Dalgaya vurduk, yemin ediyorum oyun o hiç. Böyle daha komedi oluyor ha. Hadi bakalım. İyi, Fernando ile yan yana gidiyoruz. Daha iyi olacak. Ne yapıyorsun lan? Dombul atı kalkamadı abi. Fernando taşıyamıyor. <laughs> Acaba Ruckus'ı nasıl taşıyor? Gerçi orası da biraz sıkıntı ama. Oha! O da girdi.
Anasını ağlattım anasını. Genos'un var ya uf. Ulan şu lak bir bana gelse löp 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 vuracağım la.
30 seconds remaining.
Bana olmadı. Acaba kasıyor mu yoksa şey mi yapıyor? Gerçekten oyunu acayip mi hızlandırıyor? Oha face diyor la, acayip hızlandım diyor. <laughs> Genos hızlanıyor ama bir alt yapamıyor.
15 seconds remaining.
Atak hızı ne durumda acaba?
Please do something. We're sustaining damage.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Is an honorable death.
Overtime.
La kardeş biraz şunu depinle.
Enemy killing spree.
Together, we are strong!
Killing spree.
You must wait.
Anasını ağlattım anasını var ya, efsane efsane. Analarını ağlattım orada. Böyle bir şey olamaz. Doğacaklarına pişman ettim lan. <laughs> Oh be, Ruckus'un gücü. Çık yavrum. Kendini göster. How can I run? Speed oğlum, efsane heriflerimiz hızlandı. Ben şöyle hızlanamadım. Ağzınıza tüküreyim sizin. <laughs> Düzgün. Bari hızlandılar, bir işe yarasalar çok güzel olur ama.
Point spawning in 15 seconds.
Zinde baka girmiş la. Zin bir hareket et la. Ağzına tüküreyim ya. Fernando'ya doldu. Bana niye olmuyor lan? Herkes oluyor. This is hacking. Anam dur la, bir şeyler çıktı.
5, 4, 3, 2, 1.
Hepsi hızlandı, ağzına tüküreyim. Bir ben hızlanamadım. Şuna bak. Abo, Bumpking'e bak la. Diğerleri ne durumda? Oğlum diğerleri keko la.
They're firing on us! Hopefully they don't hit. It appears you need some help. Much obliged.
Ağzına tükürdüklerim. Dürüst oyuncular yavaş hareket ediyor. Makua ile ben. Diğer herkes süper hıza ulaştı yemin ediyorum. <laughs> Fernando'ya bak, ağzına tüküreyim. Fernando uçuyor la. Karşının da Androxus'u uçuyor herhalde yanlış görmediysem. Şimdi yaktım oğlum çıranızı, dur dur. Çok güzel bir ulti patlaması yapacağım. Oğlum Bumpking'e var ya, şey dalga geçiyordu. Ultiyi sırf adam için açtım, hiçbir işe yaramadı ya la. Neyse oyunu bitirelim abi, çok uzatmayalım. Bu oyun çok uzayacak yoksa. Al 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 al. Oğlum Fernando ne güzel hızlanmışsın la. Oğlum nasıl hızlandın la?
Vay ağzına tüküreyim. Şu hızlanma bizi vurmadı ya. Adamlar takır takır hızlanıyor lag'dan dolayı. Biz hızlanamadık. Eğer olursa tabii videonun güzel bir adı olacak abi, aklımda var. Hızlı ve öfkeli Ünal. <laughs> Yemin ediyorum koşturuyor. Dur bakalım nasıl vurmuş. Şakala bak, şurada iyi vurdu ya. Garibana bak. Kalkan açmazsan ölürsün oğlum. Oğlum ne vuruyor ya. Lin var ya, efsane ya. Kadın eli tüfekli kadın ya, yemin ediyorum. Tak tak tak. Acayip patlatıyor. Evet, iyi la tank olarak beni öne geçirmiş. İyi iyi. Şeyden daha, Fernando'dan daha ortada olduğum için o gidiyor eğlencesine dolanıp duruyordu bir ara. Neyse abi, güzel oyundu. Umarım beğenmişsinizdir gençler. Kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın. Tabi yeniden bir oyun oynayacağım ama bakalım bundan sonraki bölümde neyle karşılaşacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.